Merhaba, ben Kutay Kösem. Viewsonic Türkiye'nin desteğiyle hazırladığımız bu bölümümüzde yazı yazacağız. Videolarımızın üzerine yazı yazacağız. Hayır, bu kadar da basit değil. Hareketli videolarımızın üzerine yazı yazacağız. Şimdi bunu uygulamak için birkaç tane hareketli görüntü seçtim. Bu görüntünün üzerine görüntünün bir parçasıymış gibi kamera hareketiyle birlikte gözüken veya görüntüden çıkan bir yazı ekleyeceğiz. İsterseniz lafı hiç uzatmadan bilgisayarın başına geçelim ve videolarımızı düzenleyelim. Şimdi videomuzu After Effects'e aktardık ve hemen bir kompozisyon oluşturuyoruz. Bunu yapmak için videomu şuraya sürüklüyorum ve videom karşımda. Videomu izleyecek olursak basit bir kamera pan hareketi, telefonla çekmiştim. Kamerayı yavaşça sola döndürdüm. Ve yapacağım şey burada suyun kenarında havada asılı sabit bir şekilde bir yazı olması ve hatta hemen sonrasında onu biraz daha güzelleştirmek için bir iki dokunuş yapacağız. Videomuza bir yazı sabitlemek istiyorsak yapacağımız ilk şey, videomuz seçiliyken burada sağ taraftaki Tracker kısmından Track Camera'yı tıklıyorum ve After Effects'in videoyu çözümlemesini bekliyorum. Ben bayağı bekliyorum çünkü yavaş. Burada sürecin ilerlemesini takip edebilirsiniz. Şu anda %3, %4'ü tamamlanmış. After Effects'in şu anda yaptığı şey videonun hareketini görüntüye bakarak algılamak. Ve bu işlem sonucunda bana videonun üzerinde sabit noktalar gösterecek. Diyecek ki ben bu noktaları buldum ve takip ettim. Evet, nihayet şu anda işlemimiz tamamlandı. Şimdi videomu oynatacak olursam gördüğünüz gibi bir sürü nokta var burada. Renk renk görünebiliyordur zannediyorum. Oynattığım zaman gözükmeyecekler ama durdurduğumda onları tekrar görebiliyorum. Ve bana bu güzel bir seçenek sunuyor. Hangi noktaları baz alarak sabitleme yapmak istiyorum? Bu sarmaşıkların üzerindeki bir noktayı bir şey yapıştıracak olsaydım burada bir sürü noktam var. Veya burada ağacın dibinde ki aynı hiza benim yapmak istediğim hiza bir şey istiyorsam yine bunu buradaki noktalardan 3 tanesini seçerek yapmam mümkün. Zaten mouse'la üzerine geldiğimde sürekli bir üçgen oluşturuyor kendisi. 3 tane nokta arasından bana bir seçim yaptırıyor. Ben bu ağacı ve ağacın gövdesini baz alarak, çünkü sabit nokta olarak buraya gayet yakın, Şurayı seçiyorum ve buraya tıklıyorum mouse'umla. Devamında da sağ tıklayıp Create Text and Camera diyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tane 3 boyutlu kamera ekledi. Bununla işimiz yok. Bu sadece görüntüyü 3 boyutlu takip ettiği için kendisinin oluşturmak zorunda olduğu bir şey. Ve bir adet de text yani yazı ekledi. Şimdi bu yazıyı özelleştirelim. Ne yazalım buraya? Buraya bakarlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorsanız Ankaralı değilsiniz demektir. Çünkü bunun nasıl travmatik bir şey olduğunu unutmanız mümkün olmaz. Göz. Şu anda videoyu oynatırsam gördüğünüz gibi zaten görüntüye sabitlendi bu. Ama benim istediğim konum bu değil. Ben bu yazının biraz daha şu şekilde olmasını istiyorum. Buranın kıyısına denk gibi. Peki bunu nasıl yapacağım? Yazımın hemen yanındaki küçük oka tıklıyorum. Altından transform'u açıyorum. Şimdi bu noktada ilk olarak açısını ayarlayarak başlamak istiyorum. Yani yazıyı biraz böyle çevireceğim. Bunu yapmak için de ne aksisi oluyor? Deneme yanılma yapmadan doğrusunu bulmak istiyorum. Y aksisi olması lazım. Y rotation, Y rotation'a gelip buradaki değeri değiştirirsem evet, doğru aksis. Açı olarak şöyle bir şey olmasını istiyorum. Ama bir de böyle yapacağım biraz. O da ne açısı? Hangi aksis oluyor? Z aksisi oluyor. Değil mi? Evet. Aynen şöyle. Bir de birazcık arkaya yatık gibi gözüküyor. Onu biraz dikleştireceğim. Onu yaptığımda diğer aksisler birazcık bozuldu. Diyeceksiniz ki bunu ilk başta neye göre koydu? Bu da aslında mantıklı bir soru. Seçtiğiniz noktalara göre koydu. Seçtiğiniz noktalara göre kendisi bir 3 boyutlu nokta belirleyip ona göre yaptığınız metni oraya yerleştiriyor. Benim seçtiğim noktalar bir tanesi yerde, iki tanesi ağaçta olduğu için oluşturulan ortada seçilen nokta yamuk bir noktaydı. O yüzden yazıyı ilk koyduğumda da tuhaf bir açıda kaldı. Tabii ki bunu telafi etmek mümkün. Şimdi dikey açısını istediğim noktaya getirdikten sonra diğerleriyle bunu telafi edeceğim. Bu şekilde. Sonra konumunu ayarlayalım. Bu yazının arkaya gitmesini istiyorum. Yine position'dan 3 tane değerimiz var. Yatay, dikey ve derinlik olarak. Şu muydu? Evet. Biraz yükseltelim. Biraz bu tarafa alalım. Aynen. Birazcık daha yükseltelim. Şu şekilde. Evet. Şimdi videomuzu oynatırsak bakalım ne oldu.
Evet. İstediğim gibi yerleştirdim şu anda. Ama yapmam gerekenler burada bitmedi. Demin küçük bir dokunuştan bahsetmiştik. Eğer burada gerçekten böyle havada bir yazı dursaydı ne olurdu? Suda yansıması olurdu. Ama şu anda öyle bir şey yok. O zaman hadi yapalım. Bunu yapmanın en kolay yolu da buradaki text layer'ım seçiliyken klavyemden Ctrl D yapıyorum. Öyle Ctrl C sonrasında Ctrl V yapmak gibi hammallıklar asla yapmıyoruz. Çünkü Ctrl D duplicate layer. Yani aynı layer'dan bir tane daha yap. Daha sonra bu ikincisine sağ tıklayıp Transform'dan Flip Vertical, yani dikey olarak bunu tersine çevir. Tabii şimdi aynı hizada tuhaf gözükecekler. Evet. Ve sonrasında yine bunun pozisyonuna geliyoruz. Bunda kısa yolu seçiliyken P, klavyeden P'ye basarsam direkt position kısmı açılır. Ve bunu aşağı indiriyorum. Konumunu tam olarak hizaladığımdan emin olmam gerekiyor. Bu arada bunu tekrardan takip ettirmeme gerek yok. Çünkü alttaki layer'ın aynısı olduğu için takip bilgisi de onunla birlikte geldi. Şimdi oynatırsak bakalım her şey yolunda mı? Evet, yolunda. Ama tabii ki suyun üzerindeki yansıma bu kadar net, bu kadar parlak olmaz. Şimdi onun da üstesinden gelmemiz gerekiyor. İlk olarak yapacağım şey bunu biraz bulanıklaştıracağım. Bunu yapmak için sağ üstteki Effects kısmına gelip Blur'un altından Gaussian Blur'u seçip bunun üzerine sürüklüyorum ve bırakıyorum. Daha sonra buradan Blurriness değerimi arttırarak bulanıklığımı kontrol edebilirim. Şöyle 20 yapalım ya. Ama hala çok parlak duruyor. Çok belirgin duruyor. Biraz da şeffaflaştırmamız lazım bunu. Nasıl yapacağız? Yine buradan bunu açıp Transform'a gelip onun altından Opacity'yi bulmak uzun sürebilir. İsterseniz herhangi bir layer'ı seçip T'ye basarsanız opacity kısmı karşımıza gelecek. Azaltıyorum onu biraz. Evet. Şimdi tekrar izleyelim. Gayet güzel. Ama şu anda görüntüde bir şey daha eksik. O da nedir? Motion blur. Yani kamerayı oynatırken harekete bağlı olarak oluşan bulanıklık. Bunu da yapmak için iki layer'ımın da şuradaki gördüğünüz böyle arka arka yuvarlaklar gibi olan bir motion blur seçeneği var. Bunları aktif ediyorum ama şu anda hiçbir şey değişmez. Tüm kompozisyona uygulanması için buradan da bunu açmam lazım. Enable motion blur for all the layers. Seçtim ve bu da eklendi. Şimdi videoyu oynatırsak Videomuz son haline ulaşmış oluyor. Benden bu bölümlük bu kadardı. Sizin konuyla ilgili aklınıza takılan, anlamadığınız veya eklemek istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Onun dışında gelmişken videoyu beğenmeyi, eğer hoşunuza gittiyse paylaşmayı veya abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.